Merhaba çocuklar. ALPİ ile etkinlik vakti. Birlikte güzel etkinlikler yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Haydi şekilleri arabanın üzerine yerleştirelim. Yıldız. Yıldızın yeri burası mı? Yanlış. Diğer yerleri deneyelim. Yıldızın yeri burası mı? Hayır, burası da değilmiş. Devam edelim. Yıldızın yeri burası mı? Evet, yıldızın yerini bulduk. Diğer şekillerle devam edelim. Daire. Dairenin yeri burası mı? Oo, hayır, yanlış koymuşuz. Devam edelim. Dairenin yeri burası mı? Evet, daireyi doğru yere koyduk. Diğer şekillerle devam edelim. Kare. Karenin yeri burası mı? Yanlış. Diğer tarafı da deneyelim. Karenin yeri burası mı? Evet, yaşasın. Doğru yere koyduk. Geriye üçgen kaldı. Üçgenin yeri burası mı? Evet, üçgeni de yerine yerleştirdik. Bu etkinliğimizi bitirdik. Diğer etkinliklerimize bakalım. Sıradaki etkinliğimize geçiyoruz. Haydi hayvanları yemekleriyle eşleştirelim. Ot. Otu kim yer? İnek. Bal. Balı kim yer? Ayı. Evet. Muz. Muzu kim yer? Tavşan mı? Hayır. Maymun mu? Evet. Havuç. Havucu kim yer? Havucu tavşan yer. Aferin. Haydi birlikte diğer etkinliğimize geçelim. Haydi balonları renkleriyle eşleştirelim. Her birinin elinde balon var. Mavi, sarı, yeşil ve pembe. Balonları renklerine göre eşleştirelim. Hazır mısınız? Rengimiz mavi. Mavi balon hangisi? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Evet, mavi balon burada. Mavi balonu bulduk. Şimdi diğer rengimize geçelim.
Yeşil. Yeşil balon bu mu? Yeşil balon bu mu? Hayır. Yeşil balon bu mu? Evet, yeşil balonu da bulduk. Şimdi diğer rengimize geçelim. Pembe. Pembe balon bu mu? Pembe balon bu mu? Evet. Pembe balonun da yerini bulduk. Şimdi son rengimiz kaldı. Sarı. Sarı balon hangisi? Tahmin edin bakalım. Bulabildiniz mi? Sarı balon burada. Bütün renkleri balonlarıyla eşleştirdik. Şimdi ise diğer etkinliğimize geçiyoruz. Hayvanların desenlerini bulalım. Hazırsanız başlıyoruz. Zebranın deseni hangisi? Zebranın deseni bu mu? Hayır, bu değilmiş. Bir diğerini deneyelim. Zebranın deseni bu mu? Hayır, bu da değilmiş. Geriye bir adet desen kaldı. Bakalım zebranın deseni bu mu? Evet, zebranın desenini bulduk. Bir diğer hayvana geçelim. Çitanın deseni hangisi? Çitanın deseni bu mu? Hayır, hiç de çitanın desenine benzemiyor. Bir diğer deseni deneyelim. Çitanın deseni bu mu? Evet, sanırım bulduk. Çitanın deseni bu. Aferin. Bir diğer desene geçiyoruz. İneğin deseni hangisi? Bu mu? Bu gayet de ineğe benziyor. Yaşasın. Doğru tahmin ettik. Zürafanın deseni hangisi? Zürafanın deseni bu mu? Oo, hayır, bu değilmiş. Bir diğer deseni deneyelim. Zürafanın deseni bu mu? Evet, zürafanın desenini bulduk. Sıradaki hayvanımıza geçelim. Timsahın deseni bu mu? Evet, son desenimizi de tahmin ettik. Ve doğru bulduk. Bütün hayvanları tamamladık. Şimdi araçları tanıyacağız. Araba. Araba kara taşıtıdır. Yolda gidiyor. Tren. Tren yolunda raylarda gidiyor. Uçak havada gidiyor. Uçak piste iniyor.
Gemi. Gemi denizde gidiyor. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı, diğer videoları takip edebilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.